Elhamdülillah. Elhamdülillah. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh. Ve neşhedü enne seyyidena Muhammeden abduhu ve habibuhu ve rasuluh. Amma ba'du fe ibadallah. İttakullaha ve ati'uh. Eûzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Vettekullâhellezî tesâelûne bihi vel irhâm. İnnallâhe kâne aleyküm rakîbâ. Sadakallâhul azîm. Aziz ve değerli müminler, Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz Mekke'den başlayan uzun ve meşakkatli yolculuğun sonuna geldiğinde, yani Medine-i Münevvere'ye vardığında Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemi günlerce sokaklarda ve evlerinin damlarında bekleyen Medine halkı Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e ithafen, ey bizden seçilen elçi, yüce bir davetle geldin, sen bu şehre şeref verdin, ey sevgili hoş geldin nidalarıyla Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'i karşılamıştılar. Kadın erkek, büyük küçük, herkes yollara dökülmüş, onu yakından görebilmek, onun söyleyeceği sözleri bizzat ağzından duyabilmek için Allah Resulü'nü merakla takip ediyordu ve onun ilk mesajlarını almak istiyorlardı. O ilk mesajlarında Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem mübarek ağızlarından şu güzel sözleri döküyordu. Aranızda selamı yayın. Birbirinize ikramda bulunun. Sıla-i rahimi, yani akrabalık ilişkilerini gözetin. Değerli kardeşlerim, rahmet elçisi sallallahu aleyhi ve sellem bu sözleriyle akrabalık ilişkilerinin ne derece önemli olduğunu vurgulamaktadır. O hayatı boyunca ailesinin, akrabalarının, çevresindekilerin haklarını ve hukuklarını titizlikle gözetmiş, yakınlarını devamlı kollamış, onlara karşı sorumluluklarını hiç ihmal etmemiştir.
Sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem insanlara olan vefasını her fırsatta samimiyet ve muhabbetle göstermiştir. Aziz müminler, yüce dinimizin büyük önem atfettiği değerlerden biri olan Sıla-i Rahim, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin tavsiye ettiği şekliyle anlaşıldığı zaman gerçekten dareyn saadetinin gelmemesi mümkün değildir. Sıla-i Rahim, başta ailemiz olmak üzere akrabalarımızla ilişkilerimizi sürdürmek ve ilgilenmektir. Onların sevinçlerini, hüzünlerini paylaşmak ve birbirimize güvenli bir liman olabilmektir. Darda kaldıklarında yardımlarına koşmak, düştükleri vakit ellerinden tutup onları kaldırmaktır. Dünyanın türlü hengamesinde yorulan zihinlerimizi, gönüllerimizi birbirimize şefkat ve merhametle, muhabbetle rahatlatmaktır. Değerli kardeşlerim, sadece bizimle bağını koparmayan akrabalarımızla ilişkilerimizi sürdürmek değildir Sıla-i Rahim. Asıl Sıla-i Rahim, sormayanı sorabilmek, aramayanı arayabilmektir. Asıl yücelik, iyiliğini gördüklerimize değil, görmediklerimize de iyilik yapmaktır. Şu olay bizler için çok önemlidir. Sahabeden biri Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e gelerek, "Ey Allah'ın Resulü, ben akrabalarımla ilişkilerimi sıcak tutuyorum. Onlar ise beni arayıp sormuyorlar. Onlara iyilik ediyorum, onlar bana kötülük ediyorlar. Ben onlara yumuşak davranıyorum, onlar bana kaba davranıyorlar" der. Bunun üzerine Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ona şu ibretli sözleri söyledi. Sen böyle davranmaya devam ettiğin sürece Allah'ın yardımı seninledir. Değerli kardeşlerim, her geçen gün hayatımızı kolaylaştıran nice buluşlara şahitlik ediyoruz. Bilhassa teknoloji alanında baş döndürücü gelişmeler yaşanmaktadır. Dünya hızla küçücük bir köye dönüşmektedir. Mesafeler aradan kalkmaktadır. İstediğimiz anda bir tuşa dokunarak dünyanın öbür ucundaki insanlara ulaşabiliyor, onlarla görüşebiliyoruz. Ancak ne hazindir ki zaman zaman kendimizi, birbirimizi, en yakınlarımızdakini ihmal edebiliyoruz.
Kendimiz dışındaki insanları ve onların problemlerini gün geçtikçe umursamaz oluyoruz. Milyonların yaşadığı şehirlerde sevinci, üzüntüyü, varlığı, yokluğu bireysel olarak yaşamaya doğru savruluyoruz. Onlarca, hatta yüzlerce kişiyle aynı binayı paylaşıyor, aynı çatı altında yaşıyoruz ama her geçen gün yalnızlaşıyoruz. Belki gün geçtikçe hanelerimiz genişliyor ama bir o kadar da gönüllerimiz daralıyor. Günümüzde göz bebeği evlatlarının yolunu bekleyen, yalnızlığa terk edilmiş nice anne ve babalarımız var. Halinin hatırının sorulmasını bekleyen, unutulmaya yüz tutmuş nice akrabalarımız var. Bir nebze olsun dertlerinin paylaşılmasını, gönüllerinin alınmasını bekleyen nice mazlum, garip, boynunu büküp insan bekleyen yakın akrabalarımız var. Bir selama, içten bir tebessüme, samimiyet ve muhabbete muhtaç nice komşularımız var. Aziz ve değerli kardeşlerim, geliniz cennete gidebilme vesilesi olan sıla-i rahmi ihmal etmeyelim. Anne babamızın gönlünü yapalım. Eş ve evlatlarımızla, yakın uzak akrabalarımızla, komşularımızla ilişkilerimizi capcanlı tutalım. Ve hep kendimize şu soruyu soralım. Biz yaşayıp örnek olmazsak çocuklarımız kimden öğrenecek büyüklere hürmet ve hizmet etmenin güzelliğini? Yavrularımız nereden bilecek akrabayla yaşanınca sevinçlerin çoğaldığını, keder ve üzüntülerin paylaşıldıkça azalacağını kimden öğrenecekler? Değerli müminler, hutbemin başında okumuş olduğum Nisa suresinin birinci ayeti kerimesinde Yüce Rabbimiz şöyle buyuruyor. Allah'a karşı gelmekten ve akrabalık bağlarını koparmaktan sakının. Şüphesiz Allah hepinizi görüp gözetmektedir. Değerli müminler, yine Yüce Rabbimiz Hicr suresinin son ayeti olan doksan dokuzuncu ayet-i kerimesinde وَعْبُدْ رَبَّكَ حَتَّى يَأْتِيَكَ الْيَقِينُ. Ölüm sana gelinceye kadar Rabbine ibadet et buyuruyor. Ramazan-ı Şerif geldi, namazlarla, teravihlerle, oruçlarla gerçekten manevi bir atmosfere girdik. Ama hayat devam ediyor. Bu can bu tende olduğu müddetçe ibadet etmeye mecburuz. Rabbim bizleri inşallah وَعْبُدْ رَبَّكَ حَتَّى يَأْتِيَكَ الْيَقِينُ. Ölüm sana gelinceye kadar Rabbine ibadet et fermanını çok iyi anlayıp ibadetlerimize devam edebilmeyi cümlemize nasip eylesin. Ve biliyorsunuz Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin hadis-i şerifi var. Ramazan'ın son günlerinde söylemiştik, tekrar hatırlatalım. Kim Ramazan ayındaki orucunu tutar, Şevval ayından da altı gün oruç tutarsa bütün seneyi oruçlu geçirmiş gibi olur. Onun için inşallah Şevval oruçlarımızı tutmaya çalışalım. Rabbim inşallah yar ve yardımcımız olsun, bizleri kurtulan kullarının zümresine ilhak eylesin. Okullar kapandı, cami dersleri başladı. İki hafta camimizde de ders yaptık. İnşallah bayramdan sonra devam edeceğiz. Biliyorsunuz inşaata gireceğiz. Ama inşaat çocukların okumasını engellemeyecek. Namaz kılmak için yerimiz var. Çocukların okuması için de dernek odamız var. Yani dört tane hocamız var. İki bayan, iki erkek. Onları okutacak yerimiz de var. Sizlere düşen de çocukları yediden yetmiş yediye herkesi camiye getirmektir. Rabbim inşallah cümlemizi hayrukum men teallemel Kur'ane ve alleme. Sizin en hayırlınız Kur'an-ı Kerim'i öğrenen ve öğretendir hadis-i şerifini anlayabilmeyi, anlatabilmeyi ve o hadis-i şerifin güzelliklerini yaşayıp inşallah kurtulabilmeyi Rabbimize nasip etsin. Cumamız mübarek olsun. Allah cümlemize razı olsun. Geçmiş bayramımız da mübarek olsun. Ve kâle aleyhissalâtu vesselâm ettâibu minez-zembi kemen lâ zembe leh. Estağfirullahel azim ve etûbü ileyh ve es'elullâhe li ve lekümü't tevfîk. Euzubillâhi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnne dîne indallâhil İslâm. Sadakallâhul azim. Barakallahu. Elhamdülillah, elhamdülillah. Elhamdülillah hamden kâmile ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ta'zimen lillahi ve tekrimen sabibe kâle azze ve celle min kâilin muhbiran ve âmira. İnna Allah ve melâiketehu yusallûne alen nebi. Ya eyyühellezîne âmenû sallu aleyhi ve sellimû teslîmâ. Allahümme salli ala Muhammed ve ala ali Muhammed kema salleyte ala İbrahim Ve ala ali İbrahim inneke Hamidum Mecid. Allahümme barik ala Muhammed ve ala ali Muhammedin kema barakte ala İbrahim ve ala ali İbrahim inneke Hamidum Mecid. Allahümme ansuril İslam ve Müslimin. Allahümme eyyid kelimetel hak ve din. Allah'ım İslam'a ve Müslümanlara yardım eyle. Devletimizi ve milletimizi her türlü tehlikeden koru. Bize dünyada ve ahirette iyilik ve güzellikler ihsan eyle. Bizi, ana babamızı ve bütün müminlere bağışla. Şüphesiz sen işiten ve dualarımızı kabul edensin. İbadallah, ittakullah ve ati'uh. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnna Allahe ya'muru bil adli vel ihsani ve ita'i zil kurba ve yenha anil fahşai vel münkeri vel bagyi ya'izukum leallekum tezekkerun. Sadakallahu azim. Okumuş olduğum Nahl suresinin doksanıncı ayet kelimesinde Yüce Rabbimiz şöyle buyuruyor. Allah şüphesiz adaleti, iyilik yapmayı ve akrabaya bakmayı emreder. Hayasızlığı, fenalığı ve haddi aşmayı yasak eder. O düşünüp tutasınız diye size öğüt veriyor.
Allah.